Le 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 le. Arkadaşlar evi su, evime balıklar bastı. Balıklar burada. Balıklar bastı evime arkadaşlar. Bu balıklardan kurtulmamız lazım. Oğlum bu ne? Bu ne lan kocamanlar? Eee, oğlum suya gelin, su var lan. Vallahi suyu biraz çektirmiş şuraya arkadaşlar, üzüldüm vallahi. Yemin bile üzüldüm. Lan evim gitti sizin yüzünden. Aa, şunu da çektik. Bayağı gitti. Evim komple yok oldu. Evim komple yok oldu. Lan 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 lan. Lan alta gidiyor. Alta gidiyor. Alta. Ey Allah belanı versin lan. Allah belanı versin. Evi su bastı. Aa! Arkadaşlar evi komple şey yaptım. Bu balıklarla yüzüğü. Neyse. Ben şimdi sırada bunu yapmayacağım. Ben sadece inşallah bir şey olmaz da neyse. Oğlum bu ne lan? Çok kötü durdu ya. Neyse tekrar sereyim şöyle. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi temizledik. Evi böyle pırıl pırıl yaptım. Yani böyle evi ter Bruh. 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 Ne yapacağım? Vaa! Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar eğer like atıp abone olmayın. Öyle istiyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu arada size demir yolunun yaptığım şeyi göstereceğim. Ve bazı değişik şeyler var. Ee, örneğin mesela şu demir yolu var ya, bak şu görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz, bu şey aslında bunu temsil ediyor. Temsil. <coughs> Konuşamadım. Konuşamadım diye soranlarsa oksurdum da içime girdi osurukta. <coughs> Neyse. Bu buradan bağlanıyor gidiyor. Bakın gidiyor öyle. Hatta şuradan bağlayıp da götürebilirim ama çünkü çok saçma olur. Çünkü sürekli alttan geçireceğiz. Ayrıca hem buradan nasıl geçecek ben onu anlamadım. Neyse. Bir de şunu merak ettim. Abi nasıl yaptın diye sorarsın, bayağı emek harcadım buna. Yani eğer ben buna mod yüklesem Allah benim belamı versin. Hadi bakayım. Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar, burası helikopter pisti. Helikopter. Bak helikopter. Helikopter, helikopter değil. Helikopter. Neyse. Arkadaşlar bir de soracaksanız en yüksek bina hangisi biliyor musunuz? Bunu mu san? Oğlum sallar mısın lan? Bu da mı san? Hayır. Bu evet. Ruh. Bak kaç metre biliyor musun? Size göstereyim bak şu kad bir dakika. Bir dur. Heh. Şimdi tam oldu. Bak şu kadarı.
Oğlum bunlar normal değil ya.
Bak şu kadarı ee, bu kadarı ee, on yirmi
Bunlar normal değil ya.
otuz ve burası da kırk. Ama eğer bunu böyle hesaplarsak beş metre, yok yok beş değil on beş metre. Buradan tamamını hesaplarsak toplam yüz sıfır beş. Bu bahçeyi de hesaplarsak bu bahçenin burası on, burası yirmi beş. O zaman böyle. Gördüğünüz gibi matematik böyle. Şimdi soracaksınız abi ne güzel mahallen yapmışsın, nasıl yaptın? Bakın ben bunu çok zor uğraştım. Bak şimdi size göstereyim. Şu şu beş, on, yirmi, otuz ve kırk. kırk metre. Bak kırk metre. Dur yazamadım. kırk metre. Anladın mı? Burasılar da arkadaşlar şimdi size şu aqua parkın <coughs> nasıl söyleyemedim de neyse arkadaşlar hastayım, geçmiş olsun bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu aqua parkın toplamı aslında en büyüğü bu mu? Salak bu değil, tabii ki bu. Hmm. Bu arada arkadaşlar salak olsun demek istemedim gerçekten. Neyse bunu ne hesaplarsak, eğer bunu biz hesaplarsak şu an gördüğünüz gibi burası beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk ve şu santimde kırk bir sant kırk bir metre. Bak kırk, bak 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 kırk bir metre ve sıfır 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 santim bir met santimetre santimetre. Evet arkadaşlar böyle. Bir şunu da soracaksanız bu aslında birinci kat yirmi oluyor. yirmi, otuz, yani kırk olacak, kırk, altmış ve yüz. yüz metre. Şaka yaptım, yüz değil lan. Tabii ki gerçeği otuz beş metre. Arkadaşlar şimdi soracağız. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu sormayın sakın bana. Bakın nereden nereye bak. Şimdi şöyle göstereyim, kuş bakışı göstereyim size. Yani şöyle biraz daha çıkayım.
Çıkıyor. Şimdi arkadaşlar size şöyle hesaplayayım. Bura ve burayı gösteriyor değil mi? Evet. Şimdi bakın buradan on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi iki ve iki yüz yirmi iki ve yirmi, iki yüz, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi. En uzun geniş olan burası. Ayrıca bu tünel kaç metre soracaksan şimdi onu hesaplıyoruz. Burası on, yirmi, otuz. Yok şaka yaptım, böyle değil. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. on sekiz metre genişliğinde. Peki ya dün en uzun yol hangisi diye soracak olursanız, tabii ki de en uzun yol bunlara bakarsak bu, bu değil. Yani şunu görüyorsunuz, bu değil. Yanlış değil. Asıl gerçeği olan tabii ki de ee, bu. on, yirmi, otuz, kırk. kırk oluyor. Burası da aslında elli de burada sayıyoruz. elli, elli metre. Şimdi, şimdi en uzunu da geldik. En uzunu on, yirmi, pardon on, yirmi, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. yüz altmış bak, yüz altmış. Eğer bunu gerçeğini hesaplarsak bizim ekonomi öyle. Neyse arkadaşlar video, videomuz bu kadardı. Eee ee, evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve ee, artık bu kadar. Daha fazla içerik istiyorsanız, aa bak bir de şu var. Dur şunu da hesaplayalım.
Ay.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on.
Ama.
on metre evet. Videom bu kadar. Hadi bye.